Saatlerimiz 13.30 ve bugün de söz verdiğimiz gibi kültür sanattan sağlığa, kişisel bakımdan çocuk gelişimine kadar hayatın içinden konularla sizlerle birlikteyiz. Bugün ilk konuğum adı gibi Şirin olan Şirince'den Sayın Ahmet Koçak, rehber kendileri bu Şirin Köy hakkında konuşacağız. Hoş geldiniz Ahmet Bey programımıza.
Teşekkür efendim.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok mersi, sağ olun. Bu Anadolu aşığı ve 21. yüzyıl gezgini olarak tanımlıyorsunuz. Sizin sitenizi gezdiğimiz zaman gerçekten böyle bir tablo çıktı.
Evet.
Nereden çıktı bu Şirince'ye yerleşmek? İstanbullusunuz. Şirince'de yerleştiniz ve çok güzel orada iki tane butik otel açtınız.
Evet. Şirince'de yaklaşık 20 yıllık bir geçmişimiz var artık Sulviye Hanım.
Hı hı.
1988 yılında İstanbul'dan Bodrum'a giderken bir yağmur, şiddetli bir yağmur yolumuzu kesti. Efsane böyle başladı.
Hı hı.
Daha sonra Selçuk'ta konaklamak zorunda kaldık o gece. Ertesi sabahta tesadüfen bizi Şirince'ye getirdiler. Bir evvelki günün o yağmurundan kasvetli bulutlar vardı köyün üzerinde, ancak köy o kadar sıcak ve renkliydi ki bir anda orada kalmaya karar verdik. Aslında hiç aklımızda olmayan başımıza geldi denen bu olsa gerek.
Hı hı.
Bu sene 20. yılımız.
Ne kadar güzel. Hiç Şirince'yi bilmeyen, tanımayan biri olarak sizden Şirince'yi anlatmanızı istesem neler söylersiniz? Aynı zamanda rehberlik yapıyorsunuz orada.
Rehberlik aslında profesyonel anlamda geride kaldı fakat tabii Şirince'ye gelen tüm herkes, sağ olun, tabii ki, tabii ki.
Ama o kadar çok donanımınız vardır ki şimdi 20 yıllık değil mi bir geçmiş?
Şirince'ye gelen herkes artık bizim konuğumuz. Dolayısıyla onlara köy içinde kısa bir anlatım, sunum yapıyoruz. Şirince Selçuk'a 8 kilometre uzaklıkta, Selçuk'un 8 kilometre doğusunda kalan bir köy. Dağda yer alıyor. Eski bir Rum köyü. 1924 yılına kadar, mübadeleye kadar Rumlar tarafından iskan edilmiş halde. 1924'te mübadele sırasında Rumlar gidiyorlar ve Kavala, Provusta, Selanik tarafından Türkler yerleşiyorlar. Köyün bugünkü sakinleri onların çocukları. Bugünkü ismi 1924 yılında o günkü İzmir valisi olan Kazım Dirik Paşa tarafından köye atfedilmiş. O güne kadar Kırkıncı adıyla anılıyor. Fakat Kazım Dirik Paşa ki Atatürk'ün silah arkadaşlarından, öyle anmak da gerekir kendilerini. Köye ilk ziyaretlerinde bu ismi uygun bulmayaraktan köylüye, o günkü köylüye böyle bir teklifte bulunuyorlar. Kırkıncı'yı Şirince ile ikame ediyorlar.
Hı hı, güzel.
Şirince Bugün üzüm bağlarıyla, zeytin bahçeleriyle, evet, şeftali bahçeleriyle tarıma hala bağlı yaşayan, turizmin gelişmiş olmasına rağmen bağlı olan, sadık olan bir köy.
Evet, ilk aklımıza gelen değil mi Şirince dediğimiz zaman? Hı hı.
Önemli ölçüde şeftali, zeytin ve üzüm üretiliyor. Üzümün önemli bir bölümü şarap imalatında kullanılıyor. Köyde artık bir fabrika var.
Zaten şarap evleriyle de meşhur değil mi Şirince?
Evet, onlar da köyde üretilen şarabı ticari bir şekilde sunuyorlar.
Hı hı. Evet. Neden bu butik otellere bir geçiş insanlar tarafından artık daha böyle talep görmeye başladı? Son zamanlarda değil mi butik oteller?
Bunun başlıca sebebi tabii ki, yani ben aslında şu anda Ege Üniversitesi Çeşme Turizm Otelcilik Yüksekokulu'nda öğretim görevlisiyim. Aynı zamanda konu üzerinde dersler veriyorum.
Ne kadar güzel o zaman, isabetli bir soru hocam.
Sağ olun, <laughs> sağ olun, teşekkürler. Tabii bu soru saatlerce cevaplanabilecek tarzda.
Hı hı.
Çünkü 1980'li yıllara kadar dünyada kitle turizmi icra edilmiş. Hem turist kabul eden ülkeler tarafından hem de deniz, güneş, kum üçlemesine yönelen destinasyonlar hep kitleleri hedeflemişler. Ancak 83'te tam tarihi vermek gerekirse ilk defa alternatif turizm tabiri turizm, dünya turizm literatürüne girmiş ve insanlar artık biraz da çevre baskılarıyla tükenmekte olan deniz, güneş, kum üçlemesini aşmak çabası içindeler. Çoğu insan için sosyoekonomik gelişimini tamamlamış Batı menşeli çoğu turist için artık kitlesel turizm aktiviteleri çok da cazip değil. Bu sebeple onlar geldikleri zaman kendilerine özgü, özgün ve daha küçük boyutlu işletmelerde birebir hizmet almak arzusundalar. Bu bağlamda Türkiye'de butik otelciliğin ilk temelleri 1980'lerde rahmetli o günlerde Touring Otomobil Kurum Başkanı olan Çelik Gülersoy tarafından atılmıştı. Biz kendilerini örnek aldık ve bugün Taşra'da İstanbul Soğukçeşme Sokağı uygulamasının ilk örneğini geliştirmiş olmakla gururluyuz.
Peki o Şirince o bakir havasını hala koruyabiliyor mu?
Ne mutlu ki hala koruyor.
Hala dedim çünkü gerçekten artık bizde bir yer keşfedilince insanlar tarafından akın akın devamı geliyor ve sonrasında o güzelliği, o doğayı kendi ellerimizle yok edebiliyoruz.
Hala, evet, haklısınız. Kesinlikle, evet, kesinlikle öyle. Ama Şirince henüz o safhada değil. Giderek artan yerli ve yabancı Ziyaretçisi, konuğu var. Günübirlikçiler bu bağlamda ağırlıkta. Ve tabii ki butik otelcilik konseptinin bölgede yayılıyor olmasıyla birlikte giderek artan miktarda da batılı turist alıyoruz. Özellikle Amerikalı. Ve henüz çok zedelenmiş değil. Çünkü sıkı bir koruma altında. 1986'da sit alanıyla ilan edilmiş bir bölge. Ve bugün köyde restorasyon, renovasyon, yenileme adıyla yapacağınız bütün inşai faaliyetler sıkı denetim altında.
Peki Şirince'ye gelen talepler doğrultusunda kışın nasıl? Kışın talepler nasıl?
Kışın genelde tabii takdir edersiniz ki yerli konuklarımız bizleri yalnız bırakmıyorlar sağ olsunlar. Bayram dönemlerinde İstanbul-Ankara hareketi oluyor. Bayram ve yılbaşı dışındaki kışın geri kalan bölümünü de hafta sonlarında İzmirli konuklarımızla geçiriyoruz. Tabii ki yaz aylarındaki doluluğu yakalamak imkansız ancak yine de bizim konuklarımızın da www.sirince-evleri.com adresinde gezebilecekleri odalarımızda kış aylarında ne bileyim böyle içinde bulunduğumuz dönemde olduğu gibi yağmurlu bir havada şömine keyfini yaşamak çok özel bir duygu.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz. Konuk ettiniz. Çok mersi. İyi günler.